Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bir önceki videoda da dediğim gibi Undertale'ı çalacağım. E, hatırladıysanız bir önceki videoda e, Crysis ikiyi çalmıştım. E, bu videoda da Undertale'ı çalacağım. Zaten söz vermiştim. Ama bu arada arkadaşlar bazı bilmediğim yerler var yani. Oraları pek ezberleyemedim. Eğer e, videoyu beğenirseniz kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse, çok boş yapmadan şarkıya geçelim. E, bunu da trampetle çalacağım. E, çünkü en çok buna trompet yakışır. Ben bunu seviyorum. Ben böyle seviyorum. E, siz de başka türlü başka bir sesle istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz bu arada. E, istediğiniz bir şarkıyı da yoruma yazın. Oylama yapıp seçeceğim. E, hatta bir tane şarkı değil, en fazla beş tane çalabildiğim bir şarkıyı çalacağım sizden. E, siz istiyorsunuz. Şimdilik şarkıya başlayalım. İşte arkadaşlar ben de bu kadar çalabiliyorum. Ee, Undertale'i pek beceremedim ama sevdiğim bir şarkı. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yorumları yazın. Ee, pek fazla şarkı bilmediğim için çalabildiğim. Ee, yorumları yazarsanız ben de sizlerle beraber şarkıyı çalacağım. Önce sesi ayarlayacaksınız ve sonra da e, adı neydi? Ha, şarkı. Şuradan e, seslere bakabilirsiniz şu an. Mesela burada akustik var, parlak var, müzik kutusu var, organ var, Richards var, Synthi var, Yamaha piyano var, Kor Concert piyano var, Kawai piyano, full piyano, Fazioli piyano, Brick elektrik piyano, xylophone, string steel yani gitar, violin, keman, harpı bilmiyorum, string ensemble onu da bilmiyorum, trampeti biliyorum, flüt, square, e, sitar, gitar değil de sitar, Koto, Pulse, Wobbler, e, Big Pet, Funk Bass, Love Sting, Rare Step, Dance, e, Dance Trance. Şunun sesini merak ediyorsanız e, bakın mesela bunun sesleri böyle. Anladınız mı? Böyle bir sesleri var işte. Hepsinin birer birer. Örneğin bir de xylofonu verelim. Onun da sesi böyle işte. Sonra gitarımız var. İşte neyse. Arkadaşlar e, videoda bir şarkı çalmak istemiyorum artık. E, Slendrina adlı bir oyunumuz var biliyorsanız, bir korku oyunu. Onu çalacağım. Hangi şarkıyla çalsak? Flütle mi çalsak? İnce ses geçelim. Aynen bu ses uyar. Sesi açalım, çalmaya başlayalım. E, bu şarkımız da böyleydi. İşte tam olarak bu. Aynen. E, oyunları da <laughs> e, reklam olarak verdim. İnternetten araştırıp oynayabilirsiniz. Hepsi de güzel oyunlar. Zaten güzel olmasa niye çalayım ki? Aynen. E, bu arada arkadaşlar oynamamı istediğiniz bir oyun varsa kanalıma yazmayı unutmayın yorumlara. Neyse bu videodan da bu kadardı. Bu arada en uzun piyano videosu bu oldu. Ee, dediğim gibi bu videodan da bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Cansınız. Bay bay.